Eğer çok fazla başlangıç seviyesinde saatim var ve artık daha üst seviyelerde saatler görmek istiyorum diyorsanız ya da orta fiyat segmentinde iyi bir İsviçre saati arıyorum diyorsanız bu video tam olarak size göre. Bu videodaki bütün saatleri çok seveceksiniz. Otomatiğe hoş geldiniz. Ben Sedat Yeni. Yıllardır elde ettiğim birikimlerimden, deneyimlerimden faydalanarak siz saat severler için güzel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Bugünkü videonun konusu 1000 Euro ile 2000 Euro arasındaki en iyi İsviçre saatleri. Ama dikkat edin, bunlar kesinlikle başlangıç saatleri değiller. Eğer başlangıç seviyesinde saat arıyorsanız biraz sabretmeniz gerekecek ama kesinlikle doğru yerdesiniz. Bunun için çok güzel bir içerik hazırlıyorum ama önce bu videoya odaklanalım. Evet, kahvenizi, yerinizi aldıysanız ve hazır olduysanız hemen başlayalım. İlk saatim ve benim en çok sevdiğim markalardan biri Rado. Rado, Longines ve Union Glashütte gibi üst düzey saat markalarıyla birlikte İsviçreli Swatch grubuna ait önde gelen lüks saat markalarından biri. Bu marka ilk defa 1917 yılında iki kardeş tarafından Schlup & Co ismiyle kuruluyor. Bugün Rado'yu sorduğunuzda herkesin size söyleyeceği endüstri lideri yüksek teknoloji seviyesindeki seramikleri. Rado ilk defa 1957 yılında Golden Horse modelini tanıttıktan 2 yıl sonra saatin su geçirmez modeli olan Green Horse'u tanıttı. Bu iki saat kalite ve güç ile anılan saatler olmaya başlandılar. Bunlar aynı zamanda kadranlarında hareketli çapa bulunan Rado'nun ilk modelleri. Bu çapa Rado ile o kadar sembolik bir hale geldi ki adeta Rado saatlerin atan kalbi gibi görünüyor. Rado bu modellerini saatlerin ruhlarını da koruyarak üretmeye devam ediyor şu anda. Bu seri için Rado köklerine sadık kaldı ve vintage özelliklerinin olduğu gibi korudu diyebiliriz. Yani Golden Horse 1957 orijinaliyle aynı indeksleri ve kolları koruyor. Ancak daha parlak bir şekildeler. Saat 6 pozisyonunun hemen üzerinde yüzen iki sembolik altın deniz atı var. Parlak renkli kavisli kadranla bunlar müthiş bir kontrast oluşturuyorlar. Orijinal Golden Horse'dan bir diğer farkı daha var bu saatin. O zamanki saatte polimer cam kullanılmıştı. Bu saatte ise safir cam. Safir cam bu efsane kadranı bence daha da güzel gösteremezdi. 37 milimetrelik çapa sahip olan bu saatin yüksekliği 10.8 milimetre ve 44 milimetre gibi bence çok güzel bir lug to lug ve 19 milimetre gibi bir ara değerdeki bir kayış genişliğine sahip. Bu görünümüyle bence zarif ve kusursuz bir yapıya sahipken aynı zamanda bence harika bir ergonomiye sahip. İşlemeli arka kapağı yıldızlarla ayrılmış Rado'nun geleneksel deniz atı üçlüsü ile işlenmiş. Golden Horse bence günlük bir saat olarak aynı zamanda bir kıyafet saati olarak kullanılabilecek mükemmel bir ikonik vintage saat. Saatin fiyatı 1810 euro.
Sıradaki markam yine Swatch grubuna ait bir marka, Longines. Longines 1832 yılında Augusto Agassiz tarafından kurulmuş, 190 yıllık bir marka yani. Bu markanın merkezi Bern yakınlarındaki Saint-Imier şehrinde bulunuyor. Burası hemen Fransa sınırının dibi. Dolayısıyla bu saatte Fransız etkilerini görebiliyorsunuz. Longines Conquest modelini ilk defa 1954 yılında tanıtmış. Temiz ve anlaşılır tasarımından dolayı bu seri oldukça başarılı olmuş. 2 yıl sonra Longines Conquest Calendar'ı tanıtmış. Bugün hala Longines en beğenilen modellerinden olma özelliğini devam ettiriyor bu. Bu modelin farklı kasa boyutları mevcut olsa dahi ben bugün size en ergonomik yapıya sahip olan versiyonunu anlatacağım. 39 mm çapa, 48 mm gibi güzel bir lug to lug boyutuna ve 19 mm lug yani kayış genişliğine sahip çelik kasa 11.5 mm yüksekliğinde. Yansımaya karşı tasarlanmış safir cam ile kadranın muhteşem mavisi ve göstergenin metal parıltısı inanılmaz görünüyor. Saatin arka kapağına gelelim. Saatin arka kapağı kapalı ve üzerinde EFCO yazıyor. Yani EFCO. Bu yazı markanın 1800'lü yıllardaki yöneticisi olan Ernest Francillon'a bir gönderme olmuş. Arka kapak üzerine aynı zamanda kanatlarla sarılmış bir kum saati var. Bu işleme çok güzel olmuş. Saatte Longines L888 mekanizma kullanılmış. Bu mekanizma A31.L11 kalibreli ETA mekanizmadan temel alınmış. Mekanizma 64 saat güç rezervine sahip. Aynı zamanda 25.200 gibi alışık olmadığımız bir titreşim sayısına sahip. Bitrate videomu iyi bir şekilde izleyen kişiler bunun sebebini pat diye söylemeleri gerekiyor. Henüz bu konuda bilgi sahibi değilseniz hemen üst köşeden bu videoyu izleyebilirsiniz. 39 milimetrelik çapa sahip olan bu efsane saatinin fiyatı 1160 euro. Şimdi sıra yine benim en çok sevdiğim markanın Rado'nun başka bir efsane modelinde. Captain Cook modelini ilk defa 1967 yılında İngiliz kaşif Captain James Cook onuruna üretmiş. Captain Cook iki farklı kasa boyutunda piyasada bulunuyor. Bunlardan ilki 37 milimetrelik bir çapa, 11.1 mm yüksekliğe ve 43 mm gibi bir lug to lug ve son olarak 19 milimetrelik kayış genişliğine sahip. Diğeri ise daha büyük saat severler için 42 milimetrelik çap, 12.3 milimetrelik yükseklik, 48.2 milimetrelik lug to lug ve 21 milimetrelik kayış genişliğine sahip. Vintage tasarıma sahip olan bu saat yansımaya karşı tasarlanmış bombeli ve vintage görünüme sahip olan Rado'nun hareketli çapasını da üzerinde bulunduran kadranı efsane bir şekilde ortaya çıkaran bir safir cam.
Bir dalgıç modeli olması dolayısıyla kullanılan büyük göstergelerin üzerinde büyük de lumlar var ve bunlar karanlıkta bir fener gibi ışıl ışıl parlıyorlar. Rado'nun endüstri lideri seramikleriyle tanındığını söylemiştim daha önce. Bu saatte böyle bir seramik bezel kullanılmış ve 120 klik yapıyor. 37 milimetrelik çapa sahip olan versiyonu parlak bir kasaya, vidalı olmayan bir kurma koluna yani tepeye ve 100 metre su geçirmemezlik özelliğine sahip. Tabii ki bu özellikleriyle dalış saati olarak kullanılması bence pek mantıklı değil. 42 milimetrelik versiyonu ise fırçalanmış bir kasaya sahip, vidalı bir tepeye ve 300 metre su geçirmezlik özelliğine sahip. Dolayısıyla bu versiyonu dalmak için kullanmak daha mantıklı. Saatin arka kapağı Rado'nun yıldızlarla ayrılmış geleneksel deniz atı üçlüsünü yine işlemelerini barındırıyor ve bir önceki Rado Golden Horse'da olduğu gibi bence müthiş bir arka kapak tasarımı. Bu saatlerde C07 611 kalibreli ETA mekanizma kullanılmış. 80 saat güç rezervi, 21.600 gibi standart bir titreşim sayısı ve 25 taşlılar. Saatlerin metal bilezikli ve deri kayışlı olan seçenekleri mevcut. Metal bilezikli olan 42 milimetrelik saat 2100 euro ve 37 milimetrelik bilezikli olanı ise 1910 euro fiyatında. Dolayısıyla 37 milimetrelik versiyonu bizim bugünkü fiyat aralığımıza uygun müthiş bir saat. Az önce Rado'nun benim en sevdiğim markalardan biri olduğunu söyledim. Yine böyle bir marka var ve benim çok sevdiğim bir marka Mido. Mido aslında İspanyolcadan gelen bir kelime ve anlamı da ölçüyorum. Mido'nun merkezi İsviçre'nin yine Fransa sınırının hemen dibinde bulunan Le Locle. Özellikle fiyat performansına göre bir değerlendirme yaptığınızda bulabileceğiniz en iyi seçeneklerden biri Mido ve en güzel modellerinden biri ise Ocean Star. Bugün listemize giren saat ise Ocean Star'ın GMT versiyonu. Bu saatin kökleri 1940'lı yıllara dayanıyor. İkonik bir model olan Ocean Star serisinin bir parçası bu saat. Mido'nun standart Ocean Star saatleri 1000 Euro'nun altında. Kronograf modelleri ise 2000 Euro'nun üzerinde fiyatlara sahip. GMT modeli ise fiyatıyla bu videomuzun radarına giriyor tabii ki. Saatin çapı 44 mm gibi büyük bir boyuta sahip. Yüksekliği 13.3 mm ve 22 mm'lik bir kayış genişliğine sahip. Modelin turuncu renk karışımlı kadranı olan versiyonu ve altın renk kaplamalı olan kasaya sahip olan modellerinde metal bilezik var. Mido bu saatte yansımaya karşı tasarlanmış çok iyi bir safir cam kullanmış ve bu cam Ocean Star'ın efsane kadran tasarımını bence müthiş bir şekilde sunuyor. Saatin kadranındaki göstergeler karanlıkta çok iyi şekilde ışıl ışıl parlıyorlar diyebilirim. Bu arada saat seramik bezel ile geliyor ve seramik bezel tek yönlü 120 klik yapıyor.
Bir dalgıç modeli olduğu için vidalı kurma kolu da var tabii ki saatte. Saati diğer Ocean Star'lardan ayıran en temel özelliği ise tabii ki GMT kolu. GMT kolu ile farklı zaman dilimlerini, saatlerini ayarlayabilirsiniz. Mido bu modelin GMT koluna paralel olarak arka kapağında GMT bölgelerinin bulunduğu bir grid işlemiş. Buradan hemen bölgeler arasındaki zamanları tespit edebilirsiniz. Hem de aralarındaki ilişkiyi tespit edebilirsiniz. Tabii ki bunun yanında işlemeli kapak görsel olarak ayrıca bir güzellik katıyor saate diyebilirim. C07661 kalibreli ETA mekanizmadan temel alan Mido'nun 80 kalibreli mekanizması ile birlikte geliyor saat. Saatin mekanizması 25 taşlı, 80 saat güç rezervine sahip ve 21.600 gibi standart bir titreşim sayısına sahip. Saatin bu versiyonun fiyatı 1150 euro. Metal bilezikli olanı 1210 euro. Son olarak altın renk karışımlı kasa ve metal bileziğe sahip olanı ise 1340 euro fiyatına sahip. Beşinci saatim yine Swatch grubuna ait bir marka Certina. Certina 1888 yılında Adolf ve Alfred kardeşler tarafından İsviçre'nin yine Fransa sınırına yakın bir şehri olan Grenchen'de kurulmuş. Şirketin merkezi tıpkı Mido gibi Le Locle şehrinde bulunuyor. DS Kronograf, yani anlatacağım bu saat Certina'nın 1940'lı yıllarda ürettiği ikonik kronograf saatin bir devamı. Şık tasarımı, ikonik bir model olması ve otomatik kronograf bir ETA mekanizmaya sahip olmasından dolayı bu listeye girmeyi kesinlikle hak eden bir saat. 42 mm çapı var ve benim için yine sınır değerde diyebileceğim 50.5 mm gibi uçtan uca, yani lak lulak boyutuna sahip. Yani saat kesinlikle küçük bir saat değil. Ama dediğim gibi 50 mm benim için sınır bir değer olsa dahi böylesine üst seviyede ve güzel tasarıma sahip olan ikonik saatler için ben bunu göz ardı edebilirim. 21 mm gibi bir kayış genişliğine sahip. Saatin kollarının mavisi, göstergelerinin ve rakamlarının gümüş parıltısı ve kadranın açık rengi bence müthiş bir uyum yakalamış. Tabii ki bunun yanında vintage esintisiyle birleşen kadranın renkleri müthiş bir estetik oluşturuyor. Saatin kadranını ve güzelliğini en üst düzeyde gösterecek olan yansımaya karşı tasarlanmış bombeli bir safir camı var. Arka kapağa gelirsek, saatin arka kapağı çok hoş bir işlemeye sahip. Videolarımda arka kapaklar hakkında neler söylediğimi hatırlayanınız muhakkak vardır. Eğer konuyu bilmiyorsanız kanala abone değilsiniz demektir. Bu nokta kanala abone olmak için bence müthiş bir fırsat. Her abonelik kanalın kalitesini, videoların standardını yükselten oyun içi sağlık paketi gibi. Daha güzel içerikler için tam da işte o butona tıklama anı. Certina DS kronograf saatte 77-53 kalibreli ETA mekanizma kullanılmış. Bu mekanizma 60 saat güç rezervine ve saatte 28.800 titreşime sahip. 27 taşlı bir mekanizma. Bu ikonik, şık, efsane görünüme sahip saatin fiyatı 1890 euro.
Bugünkü videonun son saati temel olarak bir İsviçre markası değil ama yine Swatch grubuna ait bir marka. İlginç bir şekilde bugünkü saatlerin tamamı Swatch grubuna ait markalardan oluştu. Tamamen bir tesadüf, aslında bilerek seçmedim. Yani bir reklam falan içermiyor. Ama bir şekilde denk geldi ve demek ki bu fiyat aralığında en iyi saatleri üreten markaların hepsi Swatch grubunda. Yani benim listemdekiler. Hamilton'dan söz ediyorum. Hamilton 1892 yılında Pennsylvania merkezli bir Amerikan markası olarak kurulmuş. 1969 yılında ise Amerikan üretimini sonlandırmış ve tıpkı diğer önceki markalar gibi dediğim gibi dünyanın en büyük saat üretim ve pazarlama holdingi olan Swatch gruba entegre olmuş. Hamilton ismine ve saatlerindeki tasarıma dikkat ederseniz Amerikan izlerini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Özellikle military ve pilot saat tasarımlarıyla ön plana çıkan Hamilton, sahip olduğu İsviçre standardı ile birlikte bu listeye girmeyi kesinlikle hak ediyor bence. Hamilton benim ilk olarak vintage saatleriyle tanıştığım ve beğendiğim bir marka oldu. Özellikle kaliteli saatleri hemen ilgimi çekmişti o zamanlar. Her ne kadar Intramatic, yani bugünkü videonun konusu olan Intramatic ilk defa 2012 yılında Basel'de tanıtılmış olsa dahi bu saatin kökleri 1960'lı yılların ortalarına dayanıyor. 40 milimetrelik bir çapı var bu saatin. 14.6 milimetre gibi yüksek bir kasaya sahip. 49.2 milimetre gibi uçtan uca yani lug to lug boyutuna sahip. 20 milimetre kayış genişliği olan saat artık her yerde görebileceğiniz homaj modelleri olan bir kadrana sahip. Kadranın duruşu ve renkleri hiç abartılmamış bir uyum ve ciddi kişilerin severek taşıyacağı bir saat olduğunu ilan ediyor. Tabii ki bu kadranı en güzel şekilde sunan yansımaya karşı tasarlanmış safir camda burada sözünü etmemiz ve kesinlikle hakkını vermemiz gereken bir parçası. Saatin arka kapağı bugün anlattığım bütün saatlerde olduğu gibi kapalı. Bu saatte de tıpkı Certina DS kronografta da olduğu gibi 77-53 kalibreli ETA mekanizma kullanılmış. 60 saat güç rezervi var, 28.800 saatteki titreşim sayısı ve 27 taşlı bir mekanizma. Bu anlattığım Intramatic saati 1945 euro fiyatına sahip. Saatler o kadar ilgi çekici ve albenisi yüksek saatler ki bu video hiç bitmesin istiyor insan. Ve kesinlikle burada bu listede bulunan saatlerin hepsi tek tek incelenmeyi hak eden saatler. Son olarak bir uyarı yapayım. Bu listede gördüğünüz saatlerin hepsi benim kendi seçimim olan saatler. Ve satın alma listemin en üst seviyesinde bulunan saatler. Tabii ki fiyat aralığına göre. Eminim sizin de kendi seçiminiz olan farklı İsviçre markaları vardır. Çünkü daha birçok İsviçre markası var. Örneğin Oris var, Tissot var, Alpina var, var da var, yani daha çok var.
Ama ben burada sizler için hem ikonik olan hem bir tarihi olan hem de fiyatına göre en iyi performansı veren ve en kaliteli saatleri seçtim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz mesela? Fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bunlara çok değer veriyorum. Yazan arkadaşlar bilirler. Bu arada bakın videonun sonuna geldik ama aramızda hala abone ol butonuna tıklamayan kaçaklar var. Şimdi o butona tıklayın ki gelecek olan efsane içerikleri kaçırmayın. Gelecek videoda sizin için bütçenize uygun müthiş iki tane saatim var. Sakın kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.